Herkese iyi akşamlar. Son bir haftanın en gözde kağıtlarından Türk Hava Yolları'na bakalım istedim. İşte bu biraz şey gibi oldu, hani kimileri diyor ki ya daha bir şey normale dönmedi falan, hani şey uçmaz mürit uçurur, kağıtta <laughs> uçaklar uçtu. Kimileri diyor ki ya nasıl olsa başlayacak. Herkes bir risk algısına göre yatırım yapıyor. Türk Hava Yolları da çok, buraya kadar çok güzel geldi. Onu söyleyeyim. Yani gerçi beklenen de buydu. Yani açık söyleyeyim. Biz yani bir buçuk iki ay önce de herkes diyordu ki yani Türk Hava Yolları kısa zamanda tekrar kendini 10 liranın üstüne atar. O da yanıltmadı. Attı. Şurada işte 2,5 ay olmadı herhalde. 20 bakayım 23 Mart seviyesinden işte 2 ay bir hafta gibi bir şey oldu. İşlem gününü sayarsanız çok az. Zaten çok tatil yapıldı Mayıs'ta. Baktığınız zaman çok hızlıca, yani 23 Mart seviyesinden çok hızlıca bir toparlanmayla, hiç trendini de pek bozmadan şurada bir yatay bir seyir var. Ya işte şurada bir kar realizasyonu var. Şurada buraya kadar geldi. Buradan sonra da yani burada bir kar realizasyonu var. Hafif var evet. Yani bir 13 lira 13.30 gibi böyle bir dirençle karşılaştı burada kağıt. Ki bu da normal. Yani bu kağıdı kalkıp da bir gün iki gün önceden 11 liralardan veya birkaç ay önceden alan insanlar burada da artık karlarını realize etme yoluna giderler. Bu gayet normaldir. Benim tavsiyem zaten gidin bu kadar kazandığınız bir hissede kısa zamanda. Burada bir işte dirençle karşılaştı. Şuraya bir değdi. Bu kaçmış? Tam şeyini de söyleyeyim de. 13.30'da, evet yanlış hatırlamıyorum. 13.30'a değdi. Tekrar oraya değer mi değmez mi? Bir 13.15 yaptı, döndü. İşte şurada bir dediğim gibi kar aldı. Ama ona rağmen bu yüksek hacimde işte bu da kağıda bak, yani bu da önemli bir şey. Bu kağıda bir güvenin olduğunun göstergesi. Yani şöyle bir şey oluyor. Bir saniye şurada bakalım şeyine, hacmine. Şimdi Türk Hava Yolları bakın borsa bugün 12 milyardı galiba. 12 milyar TL civarında bir hacim yaptı. İşlem hacminden bahsetmiyorum. Yani TL parasal hacimden bahsediyorum. Ona rağmen yani 12 milyarın ya 1 milyarına yakın neredeyse 928 milyonunu Türk Hava Yolları tek başına yaptı. Bir kere muazzam bir alışveriş var bu kağıtta. İnanılmaz bir alışveriş var yani.
Buna 1.27'de şey kapattı, üstelik primli kapattı. Miktarda 72 milyon 177 bin 237 gördüğünüz gibi. Bir kere bu kadar hacim, bu kadar işlem ki Türk Hava Yolları her zaman neredeyse miktaren şeydir. Hani biz Borsa İstanbul'un en çok alınan satılan kağıdıdır. Ki bu bence haklı da bir güven var. Çünkü hani şey de var. Devlet kardeşim, devlet Türk Hava Yolları batırır mı? Batırmaz tabii. Yani <laughs> dünyanın galiba 16. büyük hava yolu, yani gayet dünyada bir yeri olan, saygında olan, marka olan ve üstelik çok da yatırım yapılan, bu hale gelmesi için çok yatırım yapılan bir şirket Türk Hava Yolu. O yönden gayet güvenilir. Uzun vadede de gayet istikrarlı bir şirket olur gibime geliyor. Bu hala da yani bu şeylerden uzun vadede. Tabii bunda şeyin etkisi var. Yani pandeminin, hastalığın ne zaman normale döner, ticaret hızlanır, yolculuklar, turizm, birçok şeyin etkisi var. Yani bu sene evet, yani geçen bir hava yolları ile ilgili rapor vardı. Keşke hani bulsaydım koysaydım. Orada şey diyordu, yabancı kaynaklı bir rapor. İşte 3 sene sonra galiba eski cirolarına, eski yolcu sayılarına döneceğinden bahsediyordu. Yani tahminlerin o yönde olduğunu söylüyordu. Dolayısıyla hani uzun vade için evet, yani gayet olumlu bir firma. Kısa, burada trade edenler de çok tabii. Kısa vadeli trade edenler. İşte daha önceki fiyatları belli Türk Hava Yolları'nın. Şimdi burada şey de saymıyorum ha. 2018'den önce çok da saymıyorum. Çünkü koşullar değişti. Her şey değişti. Bizim major trend diye tabir ettiğimiz şey genellikle bir yıllıktır. Hadi bilemedim 1,5 yıllıktır. Minor trendler 4-6 haftadır. Yani bu aslında burada çizdiğim çizgi orta vade bir trend. Yani minörler 4-6 haftadır. En uzunu 6 hafta olarak kabul edilir kurama göre. Yani tabi burada en dip olduğu için çiziyoruz bunu. Bunlar en dipten. Trend çizgileri en dipten alınır. En dipte en yakın en büyük olay da bu. Bu trendi de bozmuyor gördüğünüz gibi. Bu trendde şöyle büyüteyim biraz daha. Bu trendde de devam ediyor. Nereye kadar devam eder onu bilemeyiz. Kimse bilemez. Her şey global haberlere bağlı, hastalıkla ilgili haberlere, ekonomiyle ilgili haberlere bağlı, turizmle ilgili, yani birçok şeye bağlı. Bu yükselişin ne kadar süreceği birçok parametre var. Dikkat çeken şey hissede RSI, şu MACD'yi buradan bir kapatayım. Dikkat çeken şey RSI. RSI biraz 80'e dayanmış. İşte bunu aslında bir videoda ayrıca anlatmam lazım. RSI nedir? Yani burada genellikle RSI 80'lerdeyken bir kar realizasyonu olmuş. Bir dönmüş kağıt hafiften veya çok dönmüş, o artık dönemine göre.
Şöyle. Bunu da oynarken oynarken o fiyat basamağını kaybettim. Neyse. Bir dönmüş kağıt. Onun için yani burada dikkat çeken şey bu. RSI yoksa hani şeyin iştahı yerinde, yatırımcının iştahı yerinde, alanı satanı müşterisi çok bu kağıdın. Burada bir doygunluk var. Onun dışında da bütün zaten göstergeler şu an al sinyali üretiyor bunun için. 200 günün de üstüne attı kendini. O çabası vardı. Kağıtta bir o çaba vardı yani 200 gün beklense onu da attı. 200 gün ortalamanın üstüne attı kendini. Artık bundan sonra dediğim gibi uzun vade, kısa vade, artık vadeniz neyse ona göre haberlerle, ona göre beklentilerle kağıda yatırımınızı kendi risk algınız ölçüsünde yaparsınız. Herkese iyi akşamlar diliyorum.